yüz doksan bin öğrenci nerede? Sınava girmeyen hocam hala yüz doksan bin öğrenci var.
Evet değerli arkadaşlar, aldığımız son bilgilere göre tam yüz doksan bin öğrencinin henüz sınava giriş yapmadığını öğrendik. Bu gerçekten çok ciddi bir rakam hocam.
Çok büyük bir sayı hocam.
Evet e, arkadaşlar, sınav süreci artık sona eriyor. E, gece on iki itibariyle sistemin kapanması planlanıyor. E, telafi için hala kafada soru işaretleri var. E, size vereceğimiz birkaç bilgi var. Şimdi onları dire-, dilerseniz sırayla verelim.
Hı hı.
Hocam yüz doksan bin kişi sınava girmedi. beş günlük süreçte sınava neden girmemiş olabilir bu arkadaşlar?
Hocam e, kayıt yaptırmışlardır. Daha sonradan kayıt yaptırdıklarının farkında değildir. Hatta birkaç öğrenci e, bize ulaşarak hocam açık lise sınavları ne zaman diye bir soru sordu. Ben dedim ki bugün bitiyor.
Hı hı.
Ve bunun gibi birçok fazla arkadaşımız var. Belki de hani e, online sınav zordur, yapamam diye düşünebilirler. Çok rahat yapabilirsiniz, çok rahat geçebilirsiniz sınavları. Ama önemli olan şu, bu öğrencilerimiz bugün itibariyle girmek zorundalar hocam. Çok fazla süreleri kalmadı.
Evet.
Bir an önce girsinler, sınavlarını yapsınlar.
Evet. Şimdi arkadaşlar, e, sınava girdikleri zaman sınavlarında iptal yazan öğrencilerimiz vardı.
Hı hı.
Bunlarla ilgili de biz bilgi aldık. Şöyle bir durum var. Tam yüz on bin tane öğrencimiz, e, cumadan pazara kadar yüz on bin tane öğrencimiz sistemdeki problemden dolayı sınavlarını yapamadılar. Bu öğrencilerimizin sınav ekranları tekrar açıldı. Bu öğrencilerimiz tekrar sınava girebilirler.
Şu anda açık sistemlere girebilirler.
Evet, şu anda aktif girebilirler sınavlarına. Zaten birçoğu da bunun farkına vardı ve girdi. Kopya ile ilgili hocam maalesef çok fazla öğrencinin tespit edildiği bilgisi bize geldi.
Hı hı.
E, kopya çekme ile ilgili e, gelişen teknolojide bunları tespit etmek çok zor değildi. Ve bizim aldığımız bilgiler doğrultusunda da binlerce öğrencinin sınavı maalesef kopya nedeniyle iptal edildi.
Peki hocam bu binlerce öğrenci iptal edilecek ama şimdi öğrencilerimiz merak ediyorlar. Şimdi ben yeni sekme açarken yani sınav sekmesinde bulunuyorum ama unutmuşum yanında bir sekme açılmış ama ben oraya hiçbir şekilde dokunmamışım.
Hı hı. Hı hı.
Bu öğrencilerimiz mi kopya çekti sayılacak yoksa?
Hocam şimdi çok farklı varyasyonlar var burada.
Hı hı.
Senin dediğin farklı sekmeye geçme olayında eğer o sekmeyi aktif hale getirdiyse sistem onu bir kere uyarıyor.
Hı hı.
Fakat hala dön- dönmediyse otomatik olarak iptal ediyor. Aynı anda farklı yerlerden sınava girenler. Arkadaşlar sınavınız iptal edildi ma- maalesef. Ee, farklı şehirlerde farklı, e, kısa zaman dilimlerinde sınava girenler maalesef sınavınız iptal edildi arkadaşlar. Bununla ilgili sınavdan önce uyarılarımızı yapmıştık fakat e, binlerce öğrencimiz maalesef bu uyarıları dikkate almadıkları için e, sınavları iptal oldu arkadaşlar.
Hı hı. Düşünseniz hocam ben burada sınava giriyorum İstanbul'da, Antalya'da tanıdığım var, ona diyorum ki şu soruları çözer misin? O da sınava giriyor Antalya'da.
Evet.
Ve Bazen hocam aynı anda sınava giren öğrenci var.
Evet, yani zaten onların hiçbir şansı yok. Aynı anda hem matematiği hem edebiyatı e, sisteme çözdürmeye çalışmak gerçekten e, çok da akıl işi değildi.
Hı hı.
Maalesef bu hatayı inşallah ikinci sınavda yapmayız.
İnşallah yapmayız. Zaten bu e, sınav değerlendirmesini yarın yapacağız arkadaşlar ve e, yirmi beş Mart'taki sınav için çok güzel haberlerimiz var size. Çok rahat bir şekilde otuz beş kredi alacaksınız. Buna inanıyoruz.
Hı hı.
Ama şunu söyleyeyim hocam. Özellikle çünkü bu soru bana çok fazla gelmeye başladı. Ben sekmeyi unutmuşum. <clears throat> Dediğiniz gibi, hocamın dediği gibi uyarı geliyor. Gelmediyse zaten açmadığınız için bir sıkıntı yoktur. E, ve sınavınızda iptal yazma gibi bir durum olmadığı sürece bir sorun yaşamayacaksınız gibi görülüyor hocam.
Hı hı. Şimdi arkadaşlar e, süreci de hızlıca bir anlatalım arkadaşlara. Arkadaşlar e, bir Mart yirmi üç elli dokuz itibariyle sistem kapanacak. E, telafi için e, sistemi açmayabilirler. Bunu söyleyelim size. Neden açmayabilirler? Çünkü beklentinin üstünde bir giriş sağlandı. Yani Açık Öğretim Lisesi e, bakanlığın e, söylediğine göre e, beklenen öğrenci sayısından fazla bir katılım oldu.
Hı hı.
Ama hala yüz doksan bin öğrenci, çok ciddi bir rakam girmedi. E, bununla ilgili telafi süreci çok fazla düşünülmüyor. Neden düşünülmüyor? Çünkü bir an önce ikinci sınavın hazırlıklarına başlanmak zorunda.
Evet.
E, değerlendirme yapılacak. Kopya çekenler elenecek. Onların sınavları iptal edilecek ve ardından sınav sonuçları açıklanıp ikinci dönem kaydı yapılacak.
Ve ders seçmeler.
Yani önümüzde yirmi günlük, yaklaşık yirmi yirmi beş günlük çok e, dar bir takvim var. Bu takvime sıkıştırmak için e, sınav sürecinin, birinci sınav sürecinin tamamlanması gerekiyor arkadaşlar.
Hocam o zaman öğrencilerimiz hiç panik yapmadan sınavını yapmayan öğrencilerimiz bir an önce yapsınlar. Hala vakit var çünkü sınavı bitirmeye. Ve diğer öğrencilerimiz, iptal yazan öğrencilerimiz sakın yarını beklemesinler. Çünkü şöyle düşünebilirler, bunlar telafi sınavında bunlar tekrar düzeltecek.
Evet.
Şu anda sistem açık ve girip tekrardan sınavlarınızı yapabilirsiniz.
Bir de e, pazartesi bir Mart pazartesi itibariyle sistemdeki aksaklıktan dolayı sınavı iptal olan arkadaşlarımız bu akşam içerisinde sistemi sürekli kontrol etsinler. Çünkü bakanlık sürekli bir güncelleme yapıyor, yenileme yapıyor.
Bir yenileme yapıyor.
Yoğun e, sistemden dolayı sınavı iptal olan öğrencilerin tekrar sınava girmesi için yoğun bir çalışma yapıyor. Dolayısıyla e, saat on ikiden sonra telafi sınavı olmayacakmış gibi davranalım arkadaşlar. E, bugün itibariyle sınavımızı, yani saat on iki bir Mart yirmi üç elli dokuza kadar sınavlarımızı tamamlamaya çalışalım arkadaşlar.
Ve arkadaşlar bu süreçte olduğumuz gibi bundan sonraki süreçlerde de Açıklise T V daima yanınızda.
Evet arkadaşlar, hepinize başarılar.
Başarılar.